İyi akşamlar.
Sevgili Sakaryalılar.
Bak bak. Bak şimdi bunlar
Ondan beri Sakarya'da izahı mümkün olmayan konuları
Zafer Tokuş'un anlattığını anlatıyorum.
Sorulmayanların sorulduğu, sadece gerçeklerin konuşulduğu, Sakarya'nın gündemini belirleyen bir ekran klasiği.
Yeter be.
Sakarya'nın duayen gazetecisi Zafer Tokuş, yılların eskitemediği kalem Hüseyin Cumalı, Medyabar.com ve TV264'ün genel koordinatörü Hakan Turhan, özel kulis haberleriyle dikkat çeken Safa Polat. Gazeteciler Sakarya için sormaya ve sorgulamaya devam ediyor. Gazeteciler Soruyor her cuma akşamı saat 21'de TV 264'te.
Evet, bir Gazeteciler Soruyor programında da sizlerle tekrar birlikteyiz. Bu akşam da yine gazeteci arkadaşlarımız Hüseyin Cumalı, Sefa Polat ve Raif Ugan'la Sakarya gündemini değerlendirmeye çalışacağız. Sakaryaspor'un maçı nedeniyle bu akşam saat 10'da başladık yayınımıza. Sakaryaspor son dakikalarda yediği golle ne yazık ki evinde 3 puanı kaybetti. 1-1 berabere kaldı Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile.
Tamam.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ile, özür dilerim Gaziantep dedim. Bizim için hayal kırıklığı yaratan bir maç oldu. İnşallah bundan sonra puansız devam etmeye çalışırız.
Ya galibiyet serisi 3 maç olsun diyorduk. 2 maç, 2 maç, yani 2 3 maçta 7 puan, Allah bereket versin diyelim yani.
Yani ya son dakika gelince insan şey yapıyor.
Evet. Kötü kötü bir şey oldu ama.
Evet, geçi.
Ama biz Sakaryaspor tabii kendi saha ve seyircimiz önünde her zaman galibiyet bekleyen bir takımız, böyle bir kitleyiz. Biz Sakaryaspor sonuçta. Keşke yenseydik diyoruz ama futbolda böyle tarihler oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yalnız bizim programda çok futbol konuşamadığımız için söyleyemiyorum. Yeri gelmişken çok kısa söyleyeyim. Ya biz futbol şehriyiz falan diyoruz da bize o tribünler yakışmıyor. Yani vefakar 5-6 bin tatangalar dışında ya bizim o stadı doldurmamız gerekiyor. Ya. O stadın doldurulmaması, yani bu şehrin, bu takım yani 5 bin 6 bin kişilik deplasman demeden, yağmur çamur demeden giden tatangalardan çok daha fazlasının bu sahip çıkması gerekiyor.
Bravo.
Yani o tribünler boş kalmamalı. O tribünler her maç oynasın. Sakaryaspor'un ne ekonomik problemi kalır, ne ligde potaya oynaması kalır. Çok boş tribünler oynuyoruz.
Safa, pandemiden sonra o yani biz virüsü atlattık bir şekilde ama Sakaryaspor ve Sakaryaspor'un taraftarları o tribün o içine giren virüs neyse o virüsü bir şekilde
Yakışmıyor bize. Dolmadı bir.
Bir kırgınlık var galiba.
yani şey yapamadı. O virüsü bir türlü atlatamadı. Yani aradan 2 sene geçmesine rağmen
Ya herkesin bizim gibi bahanesi var. Ben mesela bugün işte
Şöyle biraz da futbolda, yani ben öyle görüyorum en azından, böyle şampiyonluğa oynayan takımların tribünleri daha fazla oluyor ama şunun altını bir daha çizeyim. Biz Sakaryaspor'uz yani diğer birçok ile şehre benzemeyiz. Yani biz bunu yıllarca gördük. Biz futbolun tam odağında değiliz ama sonuçta çok da uzak değiliz. Teknik olarak çok anlamasak da ama o coşkuyu, o rüzgarı bilen insanlarız. Dileğimiz buradan Sakaryaspor tribünleri Sefa'nın dediği gibi yani dolmasını isteriz tabii ki.
Evet.
Ama bir kırgınlık var herhalde.
Hiç İşte.
Onu almamız lazım.
Abi hiç eğip bükmeye gerek yok. Bize yakışmıyor. Bizim için utandırıcı bir manzara bu. Sakarya şehri için o takımın bu kadar yalnız kalması bizim için utandırıcı bir manzara.
Raif Ugan, sence Sakaryaspor'un kötü kötü oyunu,
Önce şu maçtan başlayalım. Gerçekten çok da böyle canım sıkıldı. Maça çok saçma sapan pozisyon. Biraz da futbol şansının olmadı işte. Top döndü.
evet, rakibe çarptı geldi falan.
Geldi adama geldi vurdu maalesef. Kötü bir gol oldu. Ondan sonra bir pozisyon daha yakaladık karşı karşıya. Maçın uzatmalarında atamadık. Futbolun içerisinde böyle şeyler oluyor ama Safa ile Hüseyin'in abinin dediklerine ben de katılıyorum ki bunu çoğu zaman ben dile getiriyorum. Eleştirmeye geldi mi? İşte yönetim istifa dersin, işte bu takımı bu mu yönetecek dersin, bu oyuncular ne dersin? Yani bu şehrin tuhaf bir huyu var aslına bakarsan son zamanlarda. Eleştiriye geldiği zaman hep böyle eleştirirler ama Zeki Toçoğlu'nun lafıydı bu, eski Büyükşehir Belediye Başkanı'nın. Eline cebine para atmaya geldiği zaman kimse parayı çıkarmaz der gibi. Yani çok uzunca bir süredir biz maalesef sayı olarak az taraftar oynuyoruz. Yani zaten maratonun belli bir bölümü gelip maçları destekliyor ama 1 milyonluk şehirde biz işte 5 bin 6 bine oynuyorsak ki burada işte çeşitli programlar da var biliyorsunuz. Sakaryaspor'a Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yaptığı işte Nehrin Çocukları şu bu.
Evet.
Onların bir kısmı da o taraftar olduğunu düşünürsen çok şey rakamlar. Üstelik yani bu takım son 2-3 haftadır işte iyi sonuçlanan bir takım. Geçtiğimiz hafta Altay deplasmandan 3 puanla dönmüş. Adana'yı yenmiş bir önceki hafta. Dolayısıyla yani bir havaya da girmiş bir şekilde bu maç çok önemliydi. Çok şaşırmadım bu kalabalığın olmamasına ama üzüldüm bu bir birlik sonuca. Çünkü bir iki kere bir pozisyon buldular, geldiler. O da gol oldu ama futbolda böyle işler oluyor. Ne yapalım, önümüzdeki maçlara bakacağız yani.
Kesinlikle. Evet.